Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem bana Miniso'dan Stitch almış arkadaşlar. Gösteriyorum. Ve Stitch alım. Evet arkadaşlar, ilk ben meraklı melat olduğum için ilk burasını kopardım. Poşetini istiyorum. Poşetini annem açtı ama ben görmedim. Arkadaşlar, kartından ne çıktı? Kartını gösteriyorum. Bu çıktı. Bakalım. Bakalım. Annem meraklı açtığı için açtım. <gasps> Arkadaşlar! Ama kartı ne? E kartı niye farklı? Arkadaşlar kartı farklı, Stitch farklı. Kartı da farklı, Stitch de farklı. Miniso. Ama arkadaşlar çok güzel bence. Ben çok beğendim. Anneme de Allah razı olsun. Çünkü ben bir şey elde ederek annem bana bunu aldı. Yoksa almayacaktı. Evet arkadaşlar, böyle videomu kapatıyorum. Görüşürüz.